<clears throat> Hepinize <coughs> Hepinize merhaba, affedersiniz biraz boğazım. <coughs> Ne oluyor ya? Yine mi tüy falan mı yuttum ki ben? <coughs> Allah Allah. <coughs> Bir saniye konu... <coughs> Allah. Hepinize merhaba. Yepyeni bir Eren'le Tren'de karşınızdayız. Ama bu sefer trene kaçak yolcu binmiş. Söyle. Allah. Söyle deyince konuşuyor bu gerizekalı. Şimdi siz diyeceksiniz bu kim, bu aptal kim? Bu salağı yine atmışlar dışarı. Şöyle getireyim, birazcık fokussuz olacak ama. Heh. Konuş bakalım. Konuş kamerayla. Yoo. Dediğim gibi bu zibidiyi sokağa atmışlar. Evet, ben de senden bahsediyordum. Aynen. E, kendisinin de anlattığı gibi bunu sokağa atmışlar. Dün köpek gezdirmeye çıkıyordum. Bir baktım bahçe, bahçe diyorum. Evin aşağısında biraz aşağısında park var. Parkın orada miyav miyav çağıranın peşinden gidiyor. Ben dedim ben seni orada bırakır mıyım ya dedim. Allah'ım ya. Neyse aldık geldik bunu. Neredeyse Jax'in geldiği kadar herhalde değil mi? Daha fazla büyük değil. Bu biraz Jax'le Yeti kırması gibi bir şey. Ama çok güzel. Çok da güzel kokuyor. Göbüşü de gördüğünüz gibi kocaman. Çünkü karnı, kendisinin karnı tok. Bunu aldık bakalım. Kendisi dişi. Adını koydum aslında da. Tahmin mi etseniz? Hı? Öyle mi yapsak? Tamam hadi. Normalde oynadığım serilerden isim koyduğumu biliyorsunuz. Kendisi de dişi. Artık adının ne olduğunu siz merak edersiniz. Bu sizden bana iki yüz bin abone hediyesi gibi bir şey olsun. Aslında benden size gelmesi lazım ama sizden bana gelsin. Senin adını iki yüz bin mi koysak? <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs> Neyse çok saçma olur. Kendisi çok güzel. Ben kendisi zaten gördüğünüz gibi kameraya bakamıyorum. Şu an kendisine bakmaktan ayrıca çok da güzel kokuyor. Bakalım işte başımıza yine bir bela aldık. İşte milletin şeylerini biz çekiyoruz. Neyleri ne diyeyim buraya? Bu şeyleri yerine siz getirin artık. Ay Allah. Allah. Sen tam bir kız mısın? Ha? Nazlı mısın sen? Nazlı mısın? Trip mi atıyorsun bana yoksa? Hmm, salak mı diyorsun? Gördüğünüz gibi vallahi gözlerimi alamıyorum. Çünkü çok güzel bir suratı var. Jax'ten daha güzel bir kedi olabilir. Tüyleri de birazcık kaplana benziyor. Ama kendisi burada rahatsız oldu. Çünkü şu an karnı aç. Ayrıca tuvaletinin yaptırılması gerekiyor. O yüzden biz gidiyoruz. Ben tekrar bunu uykuya geri göndereceğim. Bu biliyorum çok kısa bir vlog oldu. Fakat amacım buydu zaten. Sadece bunu göstermekti. Bu da Jax gibi elimizde büyüyecek. Hatta ben Jax'i alıp geleyim bir Jax'le, Jax'le şey yapalım. Yan yana koyalım.
Şimdi siz devamlı Jax'i görmediğiniz için nasıl büyüdüğünü anlamıyorsunuz ama ben kendime hem size de göstermek amaçlı Jax aslında bayağı büyüdü. Burnuma yeni tüy kaçtı. Jax geldiğinde bu kadardı. Aha da bu kadar. Şimdi ne kadar oldu? Bu kadar. Aradaki boy farkı. Vay ama büyümüş ha. Oha. Böyle karşılaştırmayınca belli olmuyor. Kardeş, kardeş oğlum. Hayır, hayır. Vurmak, dövmek yok. Jax daha tam alışamadı. Oyun oynuyorlar yine. Kuyruğuyla muyruğuyla oynuyor ama. Değil mi benim güzel oğlum? Jax de uyuyordu, uykusundan getirdim. Paşayı rahatsız ettik. Git hadi. Git, yeter sana bu kadar. Neyse, söylemek istedim bu. Adını tahmin edersiniz yorumlarda. Çok basit aslında, seriyi söyledikten sonra. Çok basit oldu. Biz gidiyoruz şimdi. Söylemek istediğim bir şey var mı? Söyle kızım. Söyle bakalım. Normalde konuşuyor, cevap veriyor. Millet ve annem sabah annemle falan da konuşuyordu. Hadi kızım söyle. Söyle, senin adın ne? Hadi. Duyduğunuz üzere bu size bir hoşça kaldı. Neyse, daha çok videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.